Sakın açma o müziği kızım. Sakın!
Ellere gitmiş kanka. Allah bilsin.
Açma dedim sana.
Ben buna inanırsın. Takmış işte yüzüğü. Beklediğim o hayalim.
Dayanamayacağım. An anangillere selam. Hatice teyze. Ya Hatice teyze! Ya bak bir gün yakalayacağım seni. Basıp kaçıp kaçıyorsun. Yeter ama ha, Hatice'ysen Hatice'liğini bil. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ben hiç korku filmi izlerken kapı çalınca kapıyı açtığımda hiç canavar atlamadı üstüme. Hatice teyze ve yandaşları hep kapı zilimize basıp kaçtılar. Ama önemli olan bu değil. Eğer ki korku filmlerinin kuralı buysa, illa kapıyı açınca canavarlar, hayaletler, zombiler üstümüze zıplamak zorundaysa ben yokum. Hatice teyze. Ben yokum.